Her şey plana göre ilerliyordu Tara. Ama sen, sen her şeyi mahvettin. Onu öldürmeye çalıştın sen. Onu kıskandın. Onu öldürmek istedin. Benden habersiz daha neler neler yaptım bilmiyorum. Ve bu yüzden her seferinde, her seferinde onun karşısına yeni bir hikaye uydurarak çıkmam gerekti.
Bileklik mi?
Gerçekten sürprizimi berbat ettin. Aslında ben bunu sana almıştım. Düşündüm de akşam odama geldiğinde bunu görünce hem şaşırırsın hem sevinirsin demiştim.
Deep, bu fotoğraf. Ben hiçbir zaman böyle bir elbise giymedim ki.
Fotoğrafçı bir arkadaşım var. Ona eşimi farklı kıyafetlerle görmek istediğimi söyledim. O da tamam montajla bunu yapabilirim dedi. Ve de bu örneği gönderdi bana. İşte bu örneği.
Evet, onu öldürmeye çalıştım. Çünkü ikinizi beraber uyurken gördüm. Ve sen bunu asla reddedemezsin.
Lütfen kes şunu. Sana bunu kaç kez söyleyeceğim. O bir hataydı.
Ne yapıyorsun Deep?
Dilek tutuyorum. Gözlerim bir daha asla yaşarmasın. Ve o hatayı kabul ettim. Karşına çıkıp sana söz de verdim. Ama kabul ettin mi? Etmedin. Polise gittin. Ve suçlarını itiraf etmeye yeltendin. Sen hep bana kendimi çaresiz hissettirdin. O kadar çaresizdim ki o gün seni ve Prithvi'yi o hastaneye kilitlemek zorunda kaldım. Ben yaptığım planlardan hiçbir zaman vazgeçmedim. Ama sen, sen benim için bir sıkıntıya dönüştün. Çünkü ne sen bana inanıyorsun ne de ben seni kendime inandırabiliyorum. Aramızda değişen çok şey oldu Tara. Bir şeyse değişmedi. Bugün de ben seni her zamanki kadar çok seviyorum.
Bunu gerçek mi söylüyorsun?
Gözlerimin içine bak. Aşktan başka bir şey görüyor musun?
Deep, o kadar uzun zamandır bunu duymak istiyordum ki. Seni seviyorum. Seni seviyorum, çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.